Hürmetçi'ye gidiyoruz. Giderken yolda bu şekilde organize sanayinin hemen kıyısında, içinde hatta inekleri görebilirsiniz. İşte mandalar, en doğal hayvanlar bunlar. Bunların yağı, tereyağı, kaymağı, yoğurdu süper olur. Hürmetçimiz bu şekilde. Mandalara bakar mısınız? Hiç trafik kurallarına uymuyorlar. Ne sinyal var, ne fren var, ne karşıdan gelene yol var. Bu mandalar ayrı bir dünya. Hürmetçi sazlığı dışında, mandaları dışında bu şekilde atlarıyla da meşhur. Bu şekilde ata binebilirsiniz Hürmetçi'de. Normalde at yenir ha. Bu da karat.
Ata baksana Ramazan ya.
Değil mi? Değil mi canım? Atımızın güzelliğine bakar mısınız?
Ben ona binmek çok isterdim.
Maşallah, maşallah. Çok güzel. Çok tatlı.
Güzel duruyor ya Ramazan.
Hürmetçi'deyiz. Dokuzpınar mevkiinde. Ördeklerin, sazlığın güzelliği böyle. Hürmetçi sazlıklarından biri de bu. Bu şekilde. Her mevsim suyu var. Yaz, kış. Maşallah Allah vermiş bereketi. Böyle Kayseri'de gezilecek yerlerden güzel bir yer. Hürmetçi. Camışlar var, mandalar ama şimdi dönüşlerine denk gelemedik. Daha önce bu bölgeye gelmiştik. Çok güzel coğrafyası var.
Bu nasıl bir iki üç ya? bir, iki, üç olur. bir, iki, üç.